Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyordu, sizin en hayırlınız bakıldıkları zaman aziz ve celil olan Allah'ı hatırlatandır buyuruyordu. Bu hadis-i şerifi nasıl anlamak lazım efendim?
Evet. Bakıldığında Allah'ı hatırlatan, aynı şekilde velilerle ilgili ayetler indiğinde sahabe soruyor, Ya Resulallah, velileri nasıl tanıyacağız? Yine öyle buyurmuştu. Veli odur ki bakıldığında Allah hatırlansın. Onlara baktığınızda Allah'ı hatırlarsınız. Tabii ki herkes kendine göre bir yorum yaptı burada. <clears throat> Bir zahiri olarak anlamak gerekir, bir manevi olarak anlamak gerekir. Zahiri olarak o Allah'ı hatırlatır. Nasıl hatırlatıyor? Kul öyle bir Allah diyor ki, öyle bir Allah'ın hesabını yapıyor ki, nerede olursa olsun, kim ne söyler, ne anlatırsa anlatsın, o da Allah böyle buyurmuş der. Allah bunu böyle seviyor, Allah bundan bu şekilde razı olmaz der. Allah'ı hatırlatır. Dolayısıyla ona bakınca, evet, karşısındakiler, onu tanıyanlar bilir. Bir söz söyleyecek, onun vereceği cevabı da biliyor. Aşağı yukarı ona Allah'ı hatırlatıyor. Allah böyle istiyor diyecek. Allah böyle buyurmuş diyecek. Ona Allah'ı hatırlattı. Bir de Allah'ı hatırlatır. Bir de ona bakınca Rabbimizin güzelliğini görmüş oluruz. Sadece hatırlamış olmuyor, bir de göstermiş oluyor. Rabbinin güzelliği onun üzerinde görünüyor. Mesela öyle bir rahmet ediyor ki, Rabbimizin rahmeti üzerinde görünüyor. Ama bu sadece rahmetle ilgili değildir. Bütün isimlerinde hayatı yaşarken her halükarda Allah'ın El Esmaül Hüsnası üzerinde görünür. Buna beraber El Esmaül Hüsna ile beraber sıfatı da tecelli ediyor. Mükemmelliği de tecelli ediyor. Sübhanlığı da tecelli ediyor. İmani öyledir. Öyle dışarı aksediyor ve görünüyor o. <clears throat> Allah zatıyla, sıfatıyla tecelli etmiş. Yani o kul Rabbi ile görüyor, Rabbi ile işitiyor, Rabbi ile tutuyor, Rabbi ile seviyor. Her şeyi Allah içindir. Allah'ın huzurundadır. Allah'ın tecellisine gark olmuş, Allah nurunu, hidayetini, rahmetini, güzelliğini onun üzerinden saçıyor. Ona bakınca Allah'tan başka bir şey hatırlanır mı? Hatırlanmaz. Biraz önce cennetleri anlatırken de söyledim. Cennet olmuş. Rabbinin güzelliği olmuş. Rabbinin güzelliği olduysa cennet olmuştur. Değilse cehennemdir. Tam tersi de cehennemdir.
Kibir var, gurur var, riya var, haset var. Bununla beraber insanların gönlünü ciddiye almamak var, kırmak var, dağıtmak var, kör olmak var. İnsanı görmüyor. Dolayısıyla Rabbini görmüyor, Rabbinin hikmetini görmüyor, Rabbinin muradını görmüyor, Rabbinin takdirini görmüyor, imtihanları görmüyor. Kör olmuş. Bir böyle kör olanlar vardır, bir de Rabbine şahit olanlar vardır. Rabbi de ona şahittir. Onun güzelliğine şahittir. Rabbinin güzelliği onun üzerinde şehadet ettiriyor. Diğer kullara şehadet ettiriyor.